Haset etmekle kıskanmak arkadaşlar aynı şeyler değil. Haset kötü kıskançlık demek. Her insanda kıskançlık olabilir. Her insan bir başkasını kıskanabilir arkadaşlar. Bu ikisi aynı şey değil. Nedir aralarındaki fark? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Ve ehlül ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Sekizinci dersten hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizleri selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Arkadaşlar bir aydır e, derslerimize devam edememiştik. Bir yurt dışı seyahatim olmuştu. O yüzden bir ay e, derslere ara vermek durumunda kaldık. Şimdi Allah'ın izniyle kaldığımız yerden derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde arkadaşlar Kur'an'da kıssaların üzerinden insandaki hasetlik duygusunu biraz incelemeye çalışacağız. Kur'an'da arkadaşlar Rabbimizin bize anlattığı bazı kıssalar var. Bu kıssalara bakışımız bizim nasıl olmalı? Bu kıssalar sadece hikaye olarak mı okunup geçilmeli arkadaşlar? Hayır. Bu kıssaların içinde insana dair, insanın alması gereken güzel mesajlar var. Bizim bu mesajları bulup çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bugün de Kur'an'da hasetlik konusunu ele alacağız. Bunu da Hazreti Yusuf kıssasından, Hazreti Yusuf'un kardeşleri üzerinden ve Hazreti Adem'in iki oğlunun anlatıldığı kıssa üzerinden incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi e, hasetlik arkadaşlar önemli bir mevzu. Hasetlik insana zarar veren bir mevzu. Karşıdakine zarar verebilecek bu mevzu. Ve bu Kur'an'da nasıl anlatılıyor ee, arkadaşlar? Yani bugün bile kardeşin kardeşe, akrabanın akrabaya hasetlik beslediği, onun iyi bir iyi duruma gelmesini istemediği, onun kötülüğünü istediği durumlarla bazen karşılaşılabiliyor.
Bunu yani dış dünyayı gözlemleyerek çok rahat görebiliyoruz arkadaşlar. Bu nasıl geçiyor arkadaşlar? Hazreti Yusuf kıssası üzerinden bunu biraz örneklendirecek olursak. Mesela Yusuf suresi dört ve beşinci ayetlere bir bakalım. Yusuf suresi dört ve beşinci ayetlerde diyor ki, hani Yusuf babasına şöyle demişti. Ey babacığım, şüphesiz ki ben rüyamda on bir gezegeni, güneşi ve ayı gördüm. Onları benim için secde ederlerken gördüm. Babası ona, Yusuf'a, ey yavrucuğum, rüyanı kardeşlerine anlatma. Sonra sana bir tuzak kurarlar. Şüphesiz ki şeytan insana apaçık bir düşmandır demişti. Bakın arkadaşlar, Hazreti Yakup oğlu Yusuf'a bu görmüş olduğu rüyayı kardeşlerine anlatmaması gerektiğini söylüyor. Niye? Çünkü kardeşlerinin Yusuf'a bir kötülük yapabileceğinden endişe ediyor arkadaşlar. Adam biliyor çocuklarının demek ki ne olduğunu, nasıl bir karaktere sahip olduğunu biliyor ki Hazreti Yusuf'u uyarıyor. Sakın bunu kardeşlerine anlatma diye. Sonra Yusuf suresi yedinci ve on sekizinci ayetler arasındaki pasajda, uzun bir pasaj bu arkadaşlar ama önemli. Diyor ki Rabbimiz, şüphesiz ki Yusuf ve kardeşlerinde almak isteyenler için dersler vardır. Yusuf ve kardeşlerinde almak isteyenler için dersler vardır. Şimdi biz bu pasaj üzerinde, bu kıssa üzerinden, hasetlik dersi üzerinden gideceğiz. Hani kardeşleri şöyle demişti. Bizim sayımız daha fazla olmasına rağmen Yusuf ile kardeşi Bünyamin babamıza bizden daha sevgilidir. Şüphesiz ki babamız apaçık bir şaşkınlık içindedir. Yusuf'u öldürün veya onu uzak bir yere bırakın ki babanızın ilgisi yalnız size kalsın. Bak, kardeşlerin içinde bir tane sivri akıllı, bak nasıl akıl veriyor. Yusuf'u öldürün veya onu uzak bir yere bırakın ki babanızın ilgisi yalnız size kalsın. Ondan sonra da tövbe ederek iyi kişiler olursunuz. Uyanığa bak. İçlerinden biri, biraz daha aklı selim düşünen kardeşlerden biri de diyor ki, Yusuf'u öldürmeyin, mutlaka bir şey yapacaksanız onu o kuyunun görünmeyen yerine bırakın da kervanlardan biri onu alsın demişti. Kardeşler babalarına şöyle demişlerdi. Ey babamız, sana ne oluyor da Yusuf hakkında bize güvenmiyorsun? Oysa biz onun için samimi olanlarız. Yarın onu bizimle birlikte gönder de bol bol gezsin, oynasın. Biz onu mutlaka koruruz. Babaları Hazreti Yakup, onu götürmeniz şüphesiz ki beni üzer, siz ondan habersizken onu bir kurdun yemesinden korkuyorum demişti. Kardeşler şöyle demişti. Gerçekten biz sayıca fazla olduğumuz halde onu kurt yerse o zaman biz kaybedenler oluruz. Onu götürüp de o kuyunun görünmeyen yerine bırakmaya birlikte karar verdikleri zaman Yusuf'a şüphesiz ki sen onlar farkına varmadan, onlar farkına varamadan onların bu işlerini kendilerine bildireceksin diye vahyetmiştik. Ki surenin ilerleyen ayetlerinde Hazreti Yusuf e, Mısır'da hazinenin başına geçtiğinde bu durumu zaten e, kardeşleri Yusuf'u tanımıyor. E, o da bu durumu kendilerine bildiriyor zaten. Oğulları yatsı vakti ağlayarak babalarına gelmişlerdi. Ey babamız! Biz Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmış bir şekilde yarışmak üzere yanından uzaklaşmıştık. Ne yazık ki kurt onu yemiş. Fakat biz doğru söyleyenler olsak da sen asla bize inanmazsın demişlerdi. Gömleğinin üzerinde Yusuf'un kanlı bir e, gömleğiyle gelmişlerdi diyor Yusuf suresi yedi ve on sekizinci ayetler arası arkadaşlar. Şimdi burada kardeşlerini görüyorsunuz. Hani Hazreti Yakup'un babalarının Hazreti Yusuf'a daha fazla önem verdiğini, onun üzerine daha fazla düştüğünü iddia ediyorlar. Onu kendilerinden daha fazla sevdiklerini düşünüyorlar ve Hazreti Yusuf'a zarar vermeye teşebbüs ediyorlar ve kendilerince zarar veriyorlar Hazreti Yusuf'u kuyunun içine bırakıp onu terk ederek. Tabi Rabbimiz Hazreti Yusuf'u terk etmiyor. Surenin ilerleyen, kıssanın ilerleyen ayetlerinde bunu açık bir şekilde görüyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Bunu yapanlar kimler? Hazreti Yusuf'un öz be öz kardeşleri arkadaşlar. Şimdi bir de Hazreti Adem'in iki oğlunun anlatıldığı kıssaya bakalım. Maide suresinde. Bu kıssa da bize kardeşin kardeşe nasıl hasetlik besleyebileceğini, haset etmenin sonuçta yani günün sonunda ne gibi sonuçlarının olabileceğini anlatan güzel bir kıssa arkadaşlar. Bu Maide suresindeki ayet grubunda Hazreti Adem'in iki oğlundan biri Kabil'in kötü anlamda kıskançlığına yenilip Habil'i öldürmesi durumunu Rabbimiz insanlara anlatıyor. Maide suresi yirmi yedi ve otuzuncu ayetler arasında diyor ki Rabbimiz, onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçeğe uygun olarak anlat. Hani ikisi de birer kurban sunmuşlar, birininki kabul edilmiş, diğerininki kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen, yani Kabil, Diğerine, kurbanı kabul edilene, Habil'e, andolsun seni öldüreceğim dedi. O da Habil dedi ki, Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder. Andolsun ki sen öldürmek için bana el uzatsan bile ben öldürmek için sana elimi kaldıracak değilim. Zira ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ben diliyorum ki sen hem benim günahımı hem de kendi günahını yüklenesin, cehennemliklerden olasın. Zalimlerin cezası işte budur. Sonunda içindeki duygular onu kardeşini öldürmeye itti. Yani Kabil Habil'i öldürdü. Onu öldürdü ve böylece hüsrana uğrayanlardan oldu. Arkadaşlar bakın bu kıssada Kabil Habil'e e, kötü kıskançlığına yenilerek, hasetliğine yenilerek kardeşini öldürüyor arkadaşlar. Ve ne oluyor? Yeryüzündeki ilk cinayette böylece işlenmiş oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani haset etmek son derece kötü sonuçlar doğuran bir duygu arkadaşlar insanda. Uzak durulması gereken bir duygu arkadaşlar. Haset etmekle kıskanmak arkadaşlar aynı şeyler değil. Haset kötü kıskançlık demek. Her insanda kıskançlık olabilir. Her insan bir başkasını kıskanabilir arkadaşlar. Bu ikisi aynı şey değil. Nedir aralarındaki fark arkadaşlar? Kıskanmak başkasında olan, sende olmayan ama senin de hoşuna giden, sende de olmasını istediğin bir şey için onda olmasına sevindim. Keşke bende de olsaydı, keşke ben de bunu alabilseydim demektir arkadaşlar. Bu iyi bir kıskançlıktır. Başkasında olana, arkadaşında, eşinde, dostunda, akrabanda olana seviniyorsun onun da böyle bir şeye sahip olduğu için. Ve keşke kendinin de olması için bir dilekte bulunuyorsun. Keşke bende de olsaydı diyorsun arkadaşlar. Ama haset etmek tam tersi. Haset etmek, yani kötü kıskançlığa bürünmek arkadaşlar, onda neden var? O nasıl alıyor bu şeyi? Onda varsa bende niye yok? Bende yoksa onda da olması. Yani kendisinde olmasını, kendisinde olmayan bir şeyin hiç kimsede olmasını istemiyor haset eden adam. Böyle fesat bir adam oluyor arkadaşlar. İşte Kur'an'da bahsedilen kıskançlık bu türden bir haset duygusudur. Hazreti Yusuf ve Hazreti Adem kıssasında anlatılan bu tür bir kötü kıskançlık duygusudur arkadaşlar. Ee, neticede arkadaşlar bu Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin anlatıldığı kıssa ve Hazreti Adem'in iki oğlunun anlatıldığı kıssa esasında bize Felak suresini de açıklar nitelikte.
Nasıl? Felak suresinde ne diyor Rabbimiz? Estaizu billah ve min şerri hasidin izâ hased. Ve min şerri hasidin izâ hased diyor Felak suresinde. Yani haset ettiğinde hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım diye bize de nasıl dua etmemiz gerektiğini anlatıyor Felak suresi. Yani hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Çünkü haset etmenin sonuçları nedir? Üzerinde durduğumuz, bahsettiğimiz bu iki kıssada örnekleriyle görüyoruz ne gibi sonuçları olabileceğini arkadaşlar. Yani Kur'an'ın haset etmek konusundaki bize vermiş olduğu bu mesajı tek bir cümleyle özetlemek e, istersek, haset etmek kardeşi kardeşe düşman eden şeytani bir duygudur. Haset etmek, şeytanı e, kardeşi kardeşe düşman eden şeytani bir duygudur arkadaşlar. Benim iki kıssadan anladığım bunlardır. Rabbim bizleri vahyi anlayanlardan, yaşayanlardan ve yaşatanlardan eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.